İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Evet, hazırsanız alın çayınızı kahvenizi, geçin ekranınızın karşısına. Hadi şöyle bir pazar sohbeti yapalım. Gündemi değerlendirelim. Neler konuşulmuş ülkemde, magazinde neler olmuş, kim neredeymiş, ne yapmış. Enine boyuna konuşalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz o zaman. Ay bugün de şeker kız kendi gibiyim ayol. İçim ruh halim böyleydi zannedersem. Saçımı topladım öyle arkadaşlar. Nasıl zayıflamış mıyım? Az yiyorum anacığım. Böyle artık her şeyi bir tane takipçim demiş hani depresyon abi yemek yesen nasıl açılırsın, nasıl gider o depresyon diye. <laughs> Ay doğru vallahi. Diyet de insanda bir gereksiz mutsuzluk yaratıyor. Ama netice güzel olduğu zaman değiyor sanki anacığım. Keşke yemek yiyip de hiç kilo almamanın bir formülü çıksa. Düşünsenize, dilediğiniz gibi yiyorsunuz, içiyorsunuz ama kilo almıyorsunuz. Oh ne ala mualla. Öyle bir dünya yok. Evet. Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu evliliklerinin 7. yılını böyle bir işte ay işte iyi ki varsın kocacığım, aşkım, biliyorsunuz onların bıç bıç. Tanrı'nın bana verdiği en güzel hediyesin diyerek Neslihan Kadir Doğulu için. O da nefes gibi su gibi seninle olmak sözleriyle eşine karşılık vermiş. Ancak çiftin bu romantik sözlerine, bu romantik fotoğraflarına, öpücüklü görüntülerine takipçileri pek ikna olmamış. Bu aşkla artık, ya bu aşka artık inanmıyoruz yorumları gelmiş. Yani ya kardeşim, sizin inanıp inanmamanız önemli değil ki, kandırıyorsa bile birbirlerini kendileri yani demek ki bir arada olmayı tercih ediyorlar. <laughs> Bazen de yok. Aa, bu aşk doğru olsa size ne, olmasa size ne diye demek lazım. Mutlularsa demek ki yürütmek istiyorlar. Evlilik de böyle bir şeydir. Hemen biz istiyoruz ki bir tane kızla görüntülendi veya birkaç kız. Yani yürütmek istiyorlar belki de evliliklerini. Bazıları kızıyor işte gurursuz, onursuz, kariyerini bitirdi falan gibi Neslihan Atagül'e ama yani hayat onun hayatı, karışmamak lazım. Madem böyle mutlu olacağına inanıyorsa, bunu seçtiğinde mutlu olacağına inanıyorsa öyle devam etsin. Eğer ben kendi fikrimi söyleyecek olursam, yani bana nasıl geçtiğini söyleyecek olursam, aslında bunlar birbirlerini seviyorlar ama birbirlerinden de sıkılmışlar gibi geliyor bana. Özellikle de Kadir Doğulu değişikliğe açık bir adam ama eşini de seviyor. İkisini bir arada hem değişiklik yaşayayım hem sevgilimi elimde tutayım, o biraz zor işler ama mutlak bir sevgisi de var ki eşine bir şekilde ondan da vazgeçemiyor diye düşünüyorum. Ya bunlarınki biraz şey gibi, ne gidebiliyorum ne kalabiliyorum. Öyle bir <laughs> durumlar vardır ya, ne gidebilirim ne kalabilirim. Öyle bir halleri var. Olsun, mutlu olsunlar. Serdar Ortaç ya nasıl bir Duygusal bir psikolojik çöküntü içindeyse bir dediğinin arkasına söylediği kelimenin hiçbirinin bir anlamı yok ama zannedersem yeni şarkı yapmış Serdar Ortaç. Yeni şarkısı da Pare Pare'nin çıkış tarihi de 11'indeymiş arkadaşlar. 11'i diye söylüyor. Benim canım çıkmış diyor bir de ne bakayım. Çıksa ne olur çıkmasa ne olur benim canım çıkmış diyor. Çok böyle bir karamsar ya, bu hepimizde var gerçi. Hayattan keyif alamama, tad alamama zaman zaman yani tamam bazen modumuz yükseliyor, enerjimiz yükseliyor ama yeni çağın herhalde bize getirdikleri mi artık bilemiyorum. Tabii çok şey de yaşadı ya. Bak çok yorgun olduğunu görüyorum yüzünden, gözünden. İnanılmaz yorgun ama sonuna da çok mutluyum demiş birisi. <laughs> Ölmüşüm diyor, arkasına çok mutluyum diyor. Yani birçok duyguyu bir arada yaşıyor belli ki Serdar Ortaç. Canım benim ya. Umarım sağlığına kavuşur. MS zor bir hastalık, MS hastalığı. Sağlığına kavuşur. Belki eski motivasyonuna kavuşur. Herkese iyi dileklerde bulunmak lazım. Ben Serdar Ortaç'a canı gönülden iyi dileklerde bulunuyorum. Umut ederim ne derler, sağlıklı günlerine döner. Evet. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir Lizbon'da konserde. Ay ne güzel gençlik böyle bir şey işte. Aldılar başlarını tüm engellemelere, tüm yasaklara rağmen görüntü vermemek adına bile olsa bir şekilde saklandılar, yakalandılar ama ilişkilerinden de vazgeçmiyorlar. Çok böyle tam gençler işte sarmaş dolaş konser izliyorlar. Her yerde de hayranları var tabii ki, görüntülenmişler bir şekilde. O da yine sosyal medya ve magazin sayfalarına düşmüş arkadaşlar. Aşk böyle bir şey ya. Her türlü zorluğa, her türlü engele rağmen bir arada olma isteği. O dürtüye engel olamıyorsun işte. Kariyerin bile bazen önemli olmayabiliyor. Ama çok gençler, bakalım onları ne bekliyor ileride hep birlikte göreceğiz dedikten sonra kısa kısa geçiyorum. Önce renkli konularımla başlayacağım. Sonra bakarız. Roman havası temalı doğum günü partisi kutlamış 30 yaşına giren Zeynep Bastık. Arkadaşı Kobra Murat da sürpriz yapmış. Kobra Murat da yine bir roman havası yapmış Cansever'le birlikte. O roman hava eğlenceli şarkıları bunlar güzel yapıyorlar yani. Değil mi? Makara şarkılar, böyle kakara, kikiri, hani kafa dağıtmak için yapılan şeyleri güzel yapıyorlar. Kırmızılar içerisinde bir roman kızı gibi olmuş Zeynep Bastık da yeni yaşı ona hayırlı uğurlu olsun. Ay pek polyanayım kız bugün. Ay canım benim ya. Aslı Enver de bebeğini paylaşmış. Elay kızını paylaşmış. Benim güzel güzel ailem diye. 4 Temmuz 2023 hayatımın en özel günü demiş. Kızının doğduğu günü zannedersem.
Ya mutlu, huzurlu, bol kahkahalı büyütmesi dileğiyle diyelim biz de. Hoş geldin Eloş'um yazmış ve çocuğunun, eşinin resmini paylaşmış. Annelikle yakışmış. Hani bazı insanlara annelik güzelliği gelir derler ya. Aynen öyle olmuş. Hem çocuğunun mutluluğunu hem de çok ilgi görüyor zannedersem Disney Plus'ta arayış mıydı? Yeni birazcık da biliyorsunuz tartışıldı, çıplaklık, mutlaklık konuları falandır, fişmandır diyerekten anacığım. Evet, devam ediyorum. Bergüzar Korel de bayağı bir kilo vermiş, forma girmiş. Demek ki eğer çalışma hayatını bırakırsanız, tamamıyla eve kapanırsanız ister istemez bir şeyleri, kiloyu miloyu takip edemiyorsunuz. Ne kadar önemli aktif çalışma hayatının içinde olmak, her meslek için geçerli, sadece oyunculuk için değil. Yani insan çalıştığı zaman kendiyle daha ilgili oluyor. Çalışmayıncası, sosyal hayattan uzaklaşıp eve kapandığın zaman ister istemez buzdolabının önünde alıyorsun nefesi. Bergüzar Korel yeni dizisinin partnerleri de Caner Cindoruk ve Serkan Altunoran olmuş. Bu sene ekranlarda çok fazla göreceğiz Bergüzar Korel'i. Bergüzar Korel hem dizi hem film olarak bir girdi, pir girdi. Neydi o, siz hatırlarsınız. Bir şimdiki eşiyle Halit Ergenç'le bir filmi vardı. Hani çok da neydi bilmem ne gecesi, Haziran gecesi diyesim geliyor. Bir şeydi, böyle enteresan bir filmi vardı. Bir de o 100 bin dolar teklif edilen hangisiydi acaba? Eşiyle çok güzel filmleri vardı. Bakalım eski de demeyelim, daha genç bir kadın da ara vermişti diyelim. Bu sene ara veren eski yıldızlarımızı, eski çok eski demeyelim de uzaklaşan yıldızlarımızı izleyeceğiz. Özgü Namal onlardan birisi, Bergüzar Korel. Yani yeniden ekranlara dönen yıldızlarımız var. Bakalım onları izlemek keyifli olacak. 40 ve 40'lı yaşların üstü bizler yani. Hı hı, şık şık şık. <laughs> Herhalde ayol, artık artı 40 koyacağım yani 40 yaş altı izlemesin bizi gibi. Çok gülümsemesi güzel, tatlı bir kadın. Aa, gene buyur. İlla bir çetrefilli konu olacak. Konser iptal edilmiş. Hande Yener'in neymiş gerekçe? Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, hep AK Parti belediyeleri. Yani iktidarın belediyelerindekiler iktidarı ne bileyim koltuklarını koruyabilmek adına mı, yaranabilmek adına mı, böyle işte akıllarınca neymiş efendim? Hande Yener'in konseri LGBT bireyleri desteklediği gerekçesiyle iptal edilmiş. Allah Allah. Konserimiz bazı gelen tepkiler üzerine iptal edilmiştir. Her türlü görüşe saygı duyuyoruz ancak bazen birbirimizin sesi olmamız gerekir. Ben yasaklanacak bir şey yaptığımı düşünmüyorum demiş Hande Yener de. Yani Sanatçılara yasak getirmek bu nasıl bir zihniyet ya? Nereye gidiyoruz ya bu çağda? İnsanların görüşlerinden dolayı ne bileyim insanların ne istiyorsunuz? Yani gaz yağı döküp öldürelim mi LGBT birey dediniz. Bugün kınadığınızı yarın belki siz de yaşayabilirsiniz. Evren sürekli döndüğü gibi kınadığınız şeyler de size dönebilir ya. Ne istiyorsunuz yani? Sizin gibi herkes burun abalıya mı desin istiyorsunuz? Afganistan'da mesela ne yapmışlar? Vinçlere adamları öldürmüşler. Artık suçları neydi bilmiyorum. Takmışlar kafalarına sallana sallana işte halka örnek olsun diye meydanlarda 3 tane adamı asılmış cesetini gezdiriyorlar. Yani artık radikalleşince bak din nereye doğru gidiyor arkadaşlar. Kimsenin, herkesin inancına bir kere saygılıyım ama hani İslami hayat diyorsunuz ya, alın size İslami hayatı uyguladıklarını zannediyorlar Afganistan'dakiler mesela. Onlara göre işte şeriat o yani. Bakın insan ya insan onuru diye bir şey var ya. Bir insan bedenini katil bile olsa tamam öldürebilirsiniz ama meydanlarda gezdirmek, o zaten ölen o cesedi meydanlarda gezdirmenin bir manası yok ki eğer sen gerçek bir inançlıysan. Onun içindeki ruh, o ruh uçup gittikten sonra sen o gitmiş oluyor. Onun bedenine ceza vermen, onu etrafta gezdirmen ne saçma bir mantık değil mi? Yani kadınlara bakın okullardan almışlar. Önce işte ayrı ayrı okutacağız. Sonra şimdi burkaya vermişler. Yani bu mu ya? Bu ilkelliğe mi dönelim? Ne istiyorsunuz? Yani insanlar yönelimleri, tercihleri farklı olduğu için ölsünler mi istiyorsunuz? Bazen anlamak çok zor ya. Destek olup da ne yapmış Hande Yener yani? Çok enteresan gelmiyor mu size de? Yani bir kelimeyle, bir sözle insanların ekmeğiyle oynamak. Bu onun işi. Mesela işiyle oynuyorsunuz. Hiç hoş değil ya. Biz böyle bir millet değiliz. Biz böyle bir ülke değiliz aslında ya. Biz hoşgörümüzü kaybetmeye başladık. Birbirimize olan sevgimizi kaybetmeye başladık ya. Eskiden İnsanın bir mahalle kültürü vardı. Mahallesindeki işsizi kollarlardı. Ne bileyim mahallenin gençleri, mahallenin ne bileyim kızını, kadınlarını kollarlardı. Yani biz ne çok şeyi kaybeder olduk sevgisizlikle. Aslında kültürel bir yozlaşma yaşıyoruz ya. Son derece kamplaşmış, kutuplaşmış, herkesin o senden, bu benden, o şucu, bucu. Biz böyle bir millet değildik ya. Böyle bir şeye dönüşmeye başlıyoruz. Ya insanların yönelimleri, tercihleri farklı olabilir. Sen ona inanmayabilirsin veya onu benimsemeyebilirsin ama hayatına müdahale etme hakkında yok ya. Farkında mısınız? Ağlaya ağlaya geldiler. Şimdi ağlata ağlata milleti aynısını siz yapmaya başladınız. Önceden ne diyorlardı? İşte türbanları okullara almıyorlar. İşte vay işte mağdur oluyorlar. Eğitim hakları ellerinden gidiyor falan pişman diyorlardı. Şimdi de sanatçıların işlerine mani oldu. Ne farkınız kaldı o zaman sizin de size zulmettiğine inandığınız kişilerden? Öyle değil mi? Yani gücü eline alan Kendi inancını ya da kendi doğrularını dayatmaya kalkarsa topluma, o zaman sizin size yanlış yaptığını düşündüklerinizden ne farkınız kaldı diye düşünüyorum. Bu kadının konserini iptal edilme gerekçesini ben son derece yanlış buluyorum. Ha politikalarınız ne bileyim zaten ekranlarda yoklar. Öyle değil mi? Zaten ne bileyim ulusal kanallara çıkarmıyorsunuz. Bir takım kotalar koyuyorsunuz. Ama yani laf olsun diye de insanların ekmeğiyle oynamanın doğru olmadığını düşünüyorum. Çok enteresan bir mukayese olmuş. Hürriyet yazarı Ahmet Hakan, gerçi Ahmet Hakan ciddi bile almam da, Emir Çağan İğrek'in Ali Cabbar şarkısıyla Ümit Besen'in nikah masasını benzetmiş. Ne alaka? Hiç anlamadım ama yaptığı kıyaslamaya itiraz gelmiş. Nikah masasının yanından yaklaşamaz diyenler de olmuş. Bilmem ne, yani bir şarkıyı bir başka şarkıyla. Bakar mısın artık insanlara birbiriyle mukayeseyi bıraktık şarkıları. Bir şarkıyı hepsi bir farklı çiçek gibidir. Hiçbir şarkı diğerinin yerini almamalı yani. Böyle bir mukayese olmaz ki bu. Yani şarkılar belki yarıştırılabilir. Ay çok dinlendi dinlendi diye ama o zaman aynısı olması lazım yani. O ay kıyasladığınız zaman. Bu bana bir saçma bir kıyas geldi. Genç bir çocuk yeni bir şarkı yapmış. Ahmet Hakan böyle bir mukayeseye niye gitmiş? Acaba nikah masasını aşağılamak adına mı yapmış? O hep böyle bir göndermelidir ya yazılarında. Bir dinleyin isterseniz Ali Cabbar'ın şarkısıyla Ümit Besen'in şarkısını, eğer vakit ayırırım diyorsanız. Böyle bir polemik yaratmaya çalışmışlar ama ben hiç saçma buldum. Her dönemin şarkıları vardır. O dönemin gençlerin frekansına, ruhuna hitap eden. Öyle olduğunu düşündüğüm için de bana pek ne derler saçma sapan geldi diyebilirim. Şeyma Subaşı eşi Medo'ya doğum günü partisi Mısırlıya sevgilisi piramitten oluşan bir pasta yapmış. Ve eşinin öpmeyi de ihmal etmemiş. O sırada kızı Melisa da, Melisa Ilıcalı yani Acun Ilıcalı'dan olan kızı da Medo'nun doğum gününü kutlamış. Böyle bir parti vermişler. Şimdi mutluluk pozları veriyorlar ama ne diyorum, bu bana pek de geçmiyor işte. Hani şeyi soruyorsunuz ya, Kadir Doğulu falan mukayese ediyorlar hani burada artık aşk bitti mi bitmedi mi diye, ama mesela buradaki bana çok soğuk geliyor. Siz ne dersiniz? Oğlan biraz böyle ne bileyim ben ya, belki de hani biz ne bileyim farklı geliyor. Neyse geçelim. Şahan Gökbakar, ay canım benim ya, ailesini almış gene pır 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 başladı benim ecinli ne derler şeyim, tripodum. Şahan Gökbakar arkadaşlar ailesiyle eğlenceli işte yolculuğu, eşi kullanıyor arabayı, arkada da oğlu. Video çekmişler şarkı söyleyerek. Ay ne güzel kemerim takılı demeyi de unutmamış. Ondan sonra böyle arabadaki mutluluk pozlarını, mutlu aile pozlarını paylaşmışlar. Ben Şahan Gökbakar'ı beğeniyorum. Başarılı da buluyorum. Bazıları onları da eleştiriyor biliyorsunuz ama ben beğeniyorum arkadaşlar. Kim ne derse desin. Gülben Ergen Acaba samimi mi bilmiyorum. Çünkü dün sahneye çıkmış ama bugün Kuruçeşme'de Kuruçeşme Açık Hava'da vereceği konseri Özkan Uğur'un vefatı nedeniyle iptal ettiğini söylemiş ve sosyal medya hesabında da resim kısmına, Gülben Ergen kısmına şeyin resmini koymuş, Özkan Uğur'un resmini koymuş. Böyle bir şekilde üzüntüsünü dile getirmeye çalışmış zannedersem ve şöyle bir açıklaması var zannedersem, okuyorum. Yarın akşam Paraf Kuruçeşme Açık Hava konserini Ağustos ayına ertelemek zorundayım. Anlayışınız için Kuruçeşme Açık Hava ve Pol Production ailesine teşekkür ederim. İlk kez güçsüzlüğün için dinleyicilerimden bana yoldaşlık yapmalarını istiyorum ve çok değerli dinleyicilerime özür diliyorum Gülben demiş. Ben çünkü niye diyeceksiniz, bu tarz konserlerin hazırlıkları günler öncesinden yapılır. Öyle hani yarın işte açık havadayım denmez yani, aylar öncesinden hatta onların günleri belirlenir. Bu konser iptalinin pek de Özkan Uğur için olduğunu düşünmüyorum. Acaba yeterli ilgi görülmedi de bir şeyleri bahane mi etti diye bir fesatlanmadım değil yani. Gülben Ergen'in Kuruçeşme'yi her seferinde doldurabileceğine inanmıyorum. Çünkü canlı performansı albümde olduğu kadar başarılı değil. Ama böyle bir bilmiyorum, eğer samimi ise güzel bir şey. Yani belki de birlikte çalışmaları var mı? Şimdi gözümün önünde canlanmadı. Çünkü birçok sanatçı Özkan Uğur'la olan resimlerini paylaştı. Ay hatta bir tanesi çok içimi burktu ya. Özkan Uğur ile 2 yıl önce MF belgeseli çekimleri yapılırken şarkı söylerken bir anda gözyaşlarına boğuluyor. O anlarda işte bir duygulanıyor. O tedavi süreci zannedersem. Yani ay canım ya, çok ne diyelim, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ışıklar içerisinde olsun ama ailesine de sabırlar diliyorum. Tabii ki o kadar çok ismin bugün bütün sosyal medya paylaşımları, özellikle de baktım bütün çok fazla sanatçıyı takip ettiğim için bütün sanatçılar hep ne kadar güzel iyi anılmak. Bakın arkasından herkes sevgiyle andı. Çağla Şıkeli, Melek Baykal'ı, Seyyal Tanel'i, kimler kimler, bir sürü daha ismini aklıma şu an gelmeyen müzisyenin hepsi, Deniz Seki, kimleri gördüm ki? Yalnız çok enteresan, Cem Yılmaz'ın bir şey paylaşmıyor olması da dikkat çekmiş. Yani belki şu an bu videoyu çektikten sonra paylaştıysa bilemem ama ilk anda paylaşmayanlardan birisi ki çok proje yaptılar. Birçok projede, filminde olduğu için o hemen dikkatini çekmiş magazincilerin, bir paylaşıda bulunmaması da dikkat çekmiş. Belki görmemiş olabilir mi? Tatilde matilde olabilir mi? Hemen ön yargıyla yaklaşmasak mı diye düşünüyorum ama bir fesatlanmışlar. Niye hani bir şey paylaşmadım? Tarkan paylaşmış. Ay canım benim ya. Yani hemen hemen bütün ünlüler paylaşıda bulunmuşlar. Ama tabii ki belki de şey olabilir ya, ne bileyim, görmemiş olabilir. Yaz çünkü televizyon izle ama ya herkesin elinde cep telefonu. Hadi diyelim 5 saat 6 saat denizdesin menizdesin, olabilir mi ki acaba? Yine de kimsenin günahını almamak lazım. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var. Hele ki çalışmışlığınız. Hele zaten Mazhar Alanson ağlamaktan konuşamadı. Bir dedikodusu yoktur. O kadar iyidir. O kadar melek birisidir. Konuşamadı yani. Bağlandığı kanaldan özür dileyerek ayrıldı. Tabii ki yıllara dayanan 16 yaşında gelmiş o gruba o. Düşünebiliyor musunuz? Kaç sene, şimdi yanlış bir rakam vermeyeyim. Birlikte Türkiye'nin de zaten grup diyebileceğimiz en uzun soluklu grup herhalde Mazhar Fuat Özkan grubudur. Yani birçok grup vardı ama dağıldılar yani. Yani köklü, inanılmaz, ne diyeyim, özel bir gruptu. Ses tınıları da birbirine çok yakışıyor. Ya, o kadar çok şarkıları var ki yine özellikle 40'lı yaşlar ve üstü çok iyi bilecektir onların güzel şarkılarını. Çocukluğumuza gidiyoruz, gençliğimize gidiyoruz. Ay ne güzel anılarımız var onların şarkılarında. Bir yerde duyduğumuzda kendimizden geçiyoruz. İşte dediğim gibi herkesin güzel anıyor olması ne kadar özel bir şey. Yani sevgiyle anıyor olması çok güzel. Yani bir insanın zaten bu dünyadan göçtüğünde arkasında herkesin iyi bahsettiği, herkesle bir hoş seda bıraktığı biri olabilmek ne kadar güzel. Bunu başararak bu dünyadan ayrıldığı için bence çok şanslı. Tekrar ailesine Allah sabırlar versin. Özellikle eşine. Eşi çok düşkündü ki çok sinirlenmişti onun hakkında çıkan haberlere de. Bugün bütün sosyal medya onunla ilgiliydi. Çocuklarıma baktım şöyle bir, ay kıyamam oğlum, bir güzel uyuması var, keşke gösterebilsem. Küçük oğlum Allah'ım o kadar tatlı ki, o kadar tatlı ki. Öğrenmiş beter, görüyor musun? O daha minnak olduğu için mesela sitenin etrafında dolaşıyoruz. Hadi eve deyince böyle, böyle frene basıyor, gitmeyecekmiş, biraz daha gezecekmiş. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya işte gençlik hayvanda bile aynı. Mesela paşa yoruluyor. İki tur atınca üçüncüyü atamıyor mesela. Oturma ihtiyacı hissediyor veya çok sıcakta kalamıyor. Ben de onun beraber çıkardığım zaman biraz erken eve dönmek istiyorum. Yani böyle fren yapıyor. Neymiş, gitmeyecekmiş. Bugün bayağı bir gezdirdim. Yorulmuş olacak ki bir öyle güzel uyuyor ki inanamazsınız. Böyle yaz günü bile bir şeylerin içine girip yatmayı çok seviyor küçük ırk köpekler. Hani böyle ne bileyim bir battaniyenin bu sıcakta yani. Ay sıcak demişken bilmiyorum beni nereden izliyorsunuz ama İstanbul'da hava bir kapatıyor. Bir rüzgar geliyor, üşüyorsunuz. Güneş çıkıyor, yanıyorsunuz. Bir anda yağmur yağıyor. Bir anda ay nasıl bir hava var? Sanki dört mevsimi bir anda, bir kar yağmadığı kaldı yani. Hepsini bir anda yaşadığımız işte bu ani hava değişimleri de psikolojimizi etkiliyor. Zonguldak'ta yine zannedersem sel olmuş. Zonguldak Ankara yolu Allah böyle çarşaf gibi olmuş. Geçmiş olsun diyoruz Zonguldak'a. Zaten uyarıyorlar. Bir de El Nino mudur ne çıktı kardeşim işte zannedersem 20'sinden sonra Çöl sıcakları gelecekmiş, 50 dereceleri görecekmiş. Ay, aşırı sıcak da çekilmiyor arkadaşlar gerçekten. Yani nefes alamayacak gibi oluyorsunuz. Özellikle de tansiyon hastaları dikkat etsin. İstanbul'da yaşayanlar ya da hele Antalya'yı düşünemiyorum, Adana'yı. Eğer 50 derecenin de üstüne çıkacak oralar ne olur bilmiyorum. Yani böyle bir şeyler söyleniliyor ama gerçekten şu havalara bakınca da bazen diyorsunuz ki ya artık dünyanın sonu mu geldi ya gerçekten. Çok fazla her şey hızlandı. Her şey bir hız, bir anormallik var. Bilmiyorum siz de fark ediyor musunuz? Böyle bir saçma sapan durumlar içerisindeyiz anacığım. Ay şu anda bir tane ben önümde Türk kahvesi, burnuma kahve kokusu geldi kız. Aşerir gibi. Vallahi şimdi şöyle kahveyi koyacaktık, karşılıklı içecektik <laughs> diyerekten kapatacaktım. Birbirimize iki defa bakacaktık. Oh değmeyin keyfimize. Özledim ayol. Ay evden dışarı çıkamıyorum. O kadar beni esir aldı ki paşa. Ne bileyim bir arkadaşıma gidemiyorum, bir yere gidemiyorum. Enteresan bir psikolojiye büründüm. Bahsediyorum her zaman köpeklerimle ilgili yaşadıklarımı sizlere biliyorsunuz. Antidepresana başladık. Hiç böyle değildi. Tamam havlamaya meyilli bir köpekti ama ben evden çıkar çıkmaz 5 dakika sonra havlamaya başlıyor ya. İnanamıyorum ve bunu da nasıl fark ediyorum? Tablete kayıt almaya başladım. Çünkü şikayet gelmeye başlayınca evden çıkıyorum. Kayda basıyorum. Gelincesi bakıyorum o kısa süreli çıkışlarında işte market falan. Tam 5 dakika arkamdan 5 dakika sonra başlıyor. Acaba neden yapıyor diye düşünüyorum. Yaşlandı da aklıma bin türlü şey geliyor. Yani böyle değildi çünkü. Çünkü gezdirdiğin zaman onun ne bileyim yemeğini suyunu verdiğin zaman ne bileyim ona zaman ayırdığın zaman bu denli bir ne derler kaygı içerisinde değildi. Onun bile psikolojisi değişti. Bir kaygı geldi ona da enteresan bir şekilde. Ama şu an çok iyi, sağlıklı. Ara soktu bizi biliyorsunuz. Yani enteresan. İnsanlar yaşıyor bir şey ama hayvanlarda bile psikolojik bir farklılık var yani. Çok enteresan geliyor bana. Yine bir sosyal medyada gördüm. Köpekler üzerine. Ya kedilere mama koymuşlar. Kadının bir tanesi gelmiş ayağıyla tekmeliyor. Su kaplarını deviriyor. İşte ne bileyim o mamaları kaldırtıyor. Yapmayın ya. Sokak canlılarının da suya, mamaya, bizlerin artıkları bile olsa attığımız yiyeceklere, gıdalara ihtiyacı var. Yani bunu nasıl yapabilir ya? Yani hangi dinde yeri olabilir ya? Kedilerin kime ne zararı olur? Bir kenardaki bir suyun kime ne zararı olur? Bu nasıl bir kötülüktür ya? Özellikle de bu sıcaklarda tabii ki sokak hayvanlarıyla ilgili olmamız gerekiyor. Yani en azından bir kenara bir su koymanın, o sudan niye rahatsız olurlar? Niye tekme vurup, bu sosyal medyada eminim sizin de geliyordur. Kahroluyorum ya ben. Sizde de var mıdır böyle görüntüleri gördüğünüz zaman? Diyorum ki bu nasıl bir insan? Yani insan silüetinde ve farklı bir canlı demek ki. Yani insan olabilir mi böyle bir şey ya? Ben kabul edemiyorum bunu.
Gerçekten bir insanı analiz etmek istiyorsanız hanımlar, hayatınıza birini almak istiyorsanız önce hayvanlara nasıl davrandığına bakın. Hayvanlara kötü davranan birinden şefkat beklemeyin. Gerçek söylüyorum. Ben eğer bir partnerim olacaksa ve hayvan sevmiyorsa büyük konuşmayayım ama onunla olamam yani. Çünkü o onu onun vicdanını belirler. İnsanın zor anında nasıl davranacağını belirler. Hayvan sevmeyen insan da sevemez diye düşünüyorum. Kısacası özetleyecek olursak arkadaşlar. Evet. Şöyle bir son göz atayım bakayım ne olmuş ne bitmiş. Ay zamlar zam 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 yağmurundan ölüyoruz. Herkes zamları konuşuyor. Gerçekten biraz abartmadılar mı sizce? Ay Fatih Altaylı bu daha başlangıç, ana yemeğe geçmedik diyor. <laughs> Ay ona çok güldüm. Daha bu diyor başlangıç yani. Biz diyor daha ana yemeğe geçmedik diyor. Daha fenaları gelecek diyor. Bundan daha fenası ne olabilir ya? İnsanlarda da bir açgözlülük var. Hemen zam daha fazla gelecek diye tuvalet kağıtlarına falan işte bir takım ürünleri fazla fazla almak için. Ya bu da çözüm değil ya. İhtiyacın kadarını alacaksın kardeşim. Ne hücum ediyorsun ya? Bu açgözlülük de iyi değil. Ne bileyim insanoğlu çok bencilleşti. Umut ediyorum ülkem adına iyi şeyler olur da şu kötü sancılı süreçleri atlatırız. Yoksa var ya hiç gidişatımızı iyi de görmüyorum. Size güzel haber vermek istiyorum. Güzel şeylerden bahsetmek istiyorum ama hepimizin ruh hali bu. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar dedikten sonra ay pazar muhabbeti kısa olur ayol. Bugün de bu kadar olsun. Yine yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman ama her zaman sevoşunuzda kalın. Nereden izliyorsanız kucak dolusu sevgiler.